Sigorta ekranından merhaba. Ee, yayınlarımız devam ediyor. Farklı konular, farklı konuklarla devam ediyor. Sektörün nabzını tutmaya çalışıyoruz burada. Ee, doğal olarak her geçen gün değişik gelişmeler e, zaman zaman e, sizlere duyurmaya çalışıyoruz. Şimdi e, bugünkü e, konuğumuz e, bir sigorta acentesi organizasyonu yetkilisi. E, sigorta şirketleri e, acenteleri için çeşitli destek paketleri açıklıyorlar. E, çünkü acentelerin de birçoğu evlerinden çalışıyor. E, tabii tekli acenteler e, belki müşterilerle birebir e, iletişimde olabiliyor ama diğer taraftan e, acente organizasyonları e, da e, kendi aralarında ciddi bir organize e, olmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi yayın e, yayına e, Mert Grup e, Sigorta Shop Genel Müdürü Sayın Özgür Özdemir e, katılacak. Kendisine acentelerin şu anda yaşadığı zorlukları e, ve kendileri için neler yaptıklarını, çalışanlar için neler yaptıklarını, çünkü onlar da bir organizasyon ida, e, idare ediyorlar. Onlardan aldıkları önlemleri bizlerle paylaşmasını isteyeceğim. E, Özgür Bey, sesim geliyor mu size?
E, Can Bey merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben iyiyim, ailem iyi. Umarım e, aynı sağlıkla ilgili sizin de çevreniz, ailenizle ilgili bir sıkıntı yoktur.
Çok teşekkür ederim. Ailemiz de, e, çalışanlarımız da, e, biz de sağlıklıyız en azından şimdilik. E, bir şekilde de inşallah bir aksilik olmadan geçeriz.
E, dikkat edin kendinize çünkü siz de müşterilerle zaman zaman bir araya gelebiliyorsunuzdur.
Siz de, siz de öyle.
E, o yüzden e, bu işin gerçekten e, şakası yok. E, çok ciddiye alınması gereken bir e, olay bu yaşadığımız şey.
Evet,
E, umarım e, çok kısa sürede en az e, kaybı, kayıpla bu dönemi atlatırız diye düşünüyorum. Şimdi e, Mert Grup Sigorta Shop olarak e, siz bir e, acente organizasyonusunuz.
umarım.
Öncelikle isterseniz bu organizasyon şemanız içerisinde e, aldığınız önlemleri hem kişisel hem de organizasyonunuzla ilgili kısaca biz de ondan bahsedin isterseniz.
Evet.
Biz Mert Grup Sigorta olarak Can Bey, e, Türkiye'nin birçok ilinde e, faaliyet gösteriyoruz. Şubelerimiz aracılığıyla. iki milyon civarı dolaylı doğrudan müşterimiz var. Müşterisi olan bir sigorta acentesiyiz. E, merkezinde kırk personeli olan, e, Türkiye genelinde yüz ellinin üzerinde S G K'lı personeli olan, şubeleri olan, e, birçok yerde faaliyet gösteren e, sigortacılıkta e, iddialı bir ekibiz, bir grubuz. Bununla ilgili olarak bu koronavirüs haberleri ilk yayılmaya başladığı dönemlerde biz çalışanlarımızla ilgili izolasyon sürecini başlatmıştık. Ee, hani böyle ofisi birer buçuk metre mesafeyle işte çalışanlarımızın bir kısmını e, evinde bir kısmını ofiste ağırlayarak bir ön hazırlık yapmıştık bu konuyla ilgili. Daha sonra işte statik I P'nin kısıtlamasında e, sonlandırılınca çalışanlarımızın tamamına sistemleri evine kurduk, bilgisayarlarını evlerine kurduk. Bizim e, yazılım desteği veren bir ekibimiz var, bilgi işlem servisimiz. Dört tane arkadaşımız orada çalışıyor. Sürekli olarak bununla ilgili de onlar da evlerinde çalışıyor. Onların da ofise gelmemelerini istedik. Ofiste gerekli e, izolasyon ve e, temizlik süreçlerini de başlatmıştık zaten geçmişte. Şu an için teknik, bilgi işlem, muhasebe departmanlarımız ofiste bulunmuyor. Evlerinden işleri devam ettiriyorlar ama biz bunu çok önce yapmıştık. Ee, bu süreçle ilgili tedbirlerimizi çok daha öncesinden almıştık e, diye ifade edebilirim. Ee, çalışanlarımıza da Türkiye genelindeki şubelerimize de bu konuyla ilgili dikkat etmeleri gerektiğini, hassasiyet göstermeleri gerektiğini tebliğ ettik, aktardık. Birçok şubemiz de evlerinden hizmet vermekte. Bu şekilde süreci yönetmeye çalışıyoruz. Şu an için hani yüz elli personelimiz, yüz ellinin üzerinde personelimiz, işte merkez ofisimiz vesaire herhangi bir problem yaşamadık. Çalışanlarımız üzerinde bir sıkıntı yaşamıyoruz. Sağlıkla ilgili bir problem yaşamıyoruz. Böyle de olacağını umuyoruz. Çünkü gerekli önlemleri aldık. Evden çıkmamaları konusunda kendilerine gerekli tebliğler sağlandı. Kendileri de bu konuya rivayet ediyorlar. Herhangi bir problem, sıkıntı yaşamadan süreci yönetmeye çalışıyoruz Can Bey.
O zaman şükür diyoruz bunun için. Ee, öncelikle e, tabii ki e, sağlık daha önemli. Peki bu e, süreçte yaşanan son on gün, on beş günde e, neler yaptınız? Yani e, sigortalılarınıza nasıl ulaştınız? E, statik I P uygulaması, tamam hepimiz eve taşındık, evden çalışma şartlarımız var. E, bu konuda hani bir se- sektörün özellikle acentelerin dijitalleşmesi konusundaki yorumunuzu merak ediyorum ben.
Zaten birçok e, acente, yani bizim dışımızda da faaliyet gösteren acenteler dijital gelişimini tamamlamış olması gerekiyor. E, belirli periyotlarda işte I P kısıtlaması, e, işte teknoloji üzerinden yenilemelerin takibi, sigorta şirketlerinin ekranlarında da zaten birçok şey online. E, hatırlatıcı, e, yapıcı ve bununla ilgili yani atlama şansınız yok özellikle yenileme poliçelerle ilgili olarak. E, yeni işlerle ilgili belki şu dönemde bir problem, bir sıkıntı yaşanacağı ifade edilebilir ama geçici bir dönem olarak kabul edebileceğimiz bir süreç. E, bununla ilgili de hani zaten bütün acenteler sigorta şirketlerinin teknoloji altyapılarını kullandığı için herhangi bir problem, bir sıkıntı şu an için olduğunu düşünmüyorum. Ulaşım iletişim anlamında da birçok e, müşterimizin iletişim bilgileri ve e, K V K kapsamında hani kendilerine ulaşma ile ilgili izin beyanları olduğundan dolayı hani problem yaşamıyoruz ulaşma iletişim konusunda. Sadece şu dönemde belki biraz sigortacılıkla alakalı para e, işte gider ayırma konusunda belki sigortalılarımız bir tereddüt yaşıyorlar ama bunda geçici bir süre olduğunu, kendilerinin de farkında olduğunu görüyoruz. Umarım bir an önce de zaten bu süreci birlikte başaracağız, atlatacağız bu sağlık sorunlarını. Üstesinden geleceğiz Can Bey.
Peki bu e, bu arada e, bu süreç içerisinde e, müşterileriniz size ulaşıp e, bir e, call center'ınız var mı? Size nasıl ulaşıyor? Ulaştıkları zaman sizden e, hangi konularda bilgi ediniyorlar?
Bizim e, tüm çalışanlarımızda şirket hattı var, e, kullanmış oldukları. E, dolayısıyla biz hani iletişim kanallarımızın birçoğunu açık tutuyoruz. Hani mail ile işte e, teknolojik e, durumlar olsun tamamını biz bunun e, kullanıyoruz. Birçok e, şubemizde, müşterimizde doğrudan telefonumuz var. Şu an ulaşmak isteyen bir müşteri bize e, iletişimle ilgili bir problem yaşamayacaktır. E, Kolaylıkla ulaşabileceğini ifade edebilirim şirketimiz adına.
Peki buradan tüketicilere bir mesajınız var mı? Çünkü bu süreçte biliyorsunuz e, en azından maddi sıkıntılar, ekonomide bir takım şeyler yaşanma ihtimaline karşılık sigortadan vazgeçilme e, gibi bir durum da ortaya çıkabilir. Bu konuda e, bir takım mağduriyetleri yaşamamaları için tüketicilere bir öneriniz var mı?
E, Can Bey, tabii ki önerim olacak. Ee, hani bir laf vardır, ihtiyacınız olduğunda alamayacağınız tek şey sigortadır diye. Ee, şu an hani birçok e, sıkıntı, hasar vesaire işte değerlerinin yıllarca biriktirdiği, biriktirdikleri birikimlerinin maddi anlamda ifade edilebilir e, süreçlerle ilgili mutlaka e, sigortaların yaptırmaları gerekiyor. E, sigortanın hani farklı boyutları da var biliyorsunuz. Hani fonlama tarafı var, borsadaki işte ülkenin kalkınmasıyla ilgili bir süreci de var. Kaldıraç görevi de görüyor aynı zamanda. Yani sigorta ile ilgili e, gider, yani kendilerinin bütçelerini e, kısıt, kısıt, kısıtlamaya gitmesinler. E, sigortalarını yaptırsınlar. Zaten görüyorsunuz siz de sigorta ile ilgili, sağlık poliçeleriyle ilgili özellikle son zamanlarda sigorta şirketleri korona hadisesini e, sigorta kapsamına almaya başladılar, klozlarının olmadığı halde. E, sigorta şirketlerinin iyi niyetli olduğunu da varsaydığınız zaman hani sigortalarını yaptırmaktan vazgeçmesinler. E, ülkenin e, fonlama sistemine de zarar verir bu süreç. E, kendilerinin yıllarca birikimlerine de zarar verir. Dolayısıyla geçici bir süreç olarak kabul etmeleri gerekiyor ve hani kendi bütçelerinden e, kesintiye gitmemeleri gerekiyor sigorta süreçleriyle ilgili. Bununla ilgili tabii ki insanlar tedirgin olduğu için bir takım böyle giderlerini kısıtlama gibi bir tedbir uyguluyorlar kendi içlerinde. Bunu en azından sigorta üzerinde yapmamaları gerektiğine inanıyoruz biz.
Peki e, sağlık sigortaları konusunda e, sonuçta geçmişte işte sağlık sigortası yaptırırsak e, hastalandığımızda bunlar ödemiyor deyip sigorta şirketleri hakkında olumsuz e, bir takım görüşler vardı. Fakat e, şu anda geldiğimiz noktada da sigorta şirketleri gerçekten bu konuda büyük bir özveriyle e, bu kapsam alanını değiştir, e, genişletip sigortalıların yanında olduklarını gösterdiler. Bu bizim e, sektörün genel olarak reputasyonuna da ciddi bir katkısı, e, bilinirliğine, güvenilirliğine büyük katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Şimdi bu süreçte sağlık sigortasının ne kadar önemli olduğunu, bugüne kadar yaptıranların ki iyi ki yaptırmışız dedikleri bir dönemdeyiz. Size e, bu konuda bundan sonrası için sağlık sigortası yaptırmak için müracaatta bulunanların sayısında bir artış var mı? O kapsam şu anda yaptıranlar için e, vakit geçmiyor. Çünkü açıklamaların birçoğunda bu tarihler sonrasında yaptırılan e, sigortaların bu kapsamlı dahil edilmeyeceğine dair e, ibareler de olabilir. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Artışla ilgili sorunuzu cevaplamak istiyorum öncelikle. E, artış olarak değerlendirmiyorum fakat e, müşterilerin dönüşü ve bu konuyla ilgili merakını en azından ifade edebiliriz. Çok fazla soru soruluyor. Korona işte teminat dahilinde mi, bugün poliçe yaptırsak e, sürece dahil olacak mı, teminat kapsamında mı olacak şeklinde e, çok fazla dönüş alıyoruz. Hani çok küçük oranda belki sağlık poliçelerine, e, poliçelerin artmasına belki biraz vesile oldu ama hani çok böyle e, pik yapacak bir durum söz konusu değil ama çok fazla sağlık sigortaları insanların e, alanına girdi. Yani insanlar merak etmeye başladılar. İnsanlar içeriğini öğrenmeye başladılar. Neleri kapsayıp neleri kapsamadığını öğrenmek için bir telaş içine girdiler. Bu da güzel bir şey aslında bu süreci atlattıktan sonra en azından sağlık poliçesiyle ilgili süreçlerle ilgili fikir sahibi edinmiş, poliçeleri temin etmek isteyen müşteri portföyü oluşturacak bir süreç olarak kabul etmek gerekiyor. Onun dışında e, hani zaten e, oluşan bir riskin sigortalanması hani sigortacılık mantığına da biraz galiba ters. E, öyle değerlendirecek olursak da hani öncesinden evveliyatından sigorta poliçesini e, temin etmiş olan kişilerin halihazırda yaşamış oldukları e, bu günümüzün işte korona hadisesiyle ilgili teminatların e, kapsayacağını ifade eden sigorta şirketi yöneticileri var. Ama mevcut durumda hani yaptırdıktan sonra eğer koronavirüsüne e, yakalanmışsa bir hasta, ondan onu da teminat altına alacağını anlatan ifadeler var. Bizim Türkiye'de sigorta şirketlerinin ben çok iyi niyetli olduğunu düşünüyorum zaten. Sigorta şirketi yöneticilerinin de çok iyi olduğunu, iyi niyetli olduklarını düşünüyorum. Daha evvel de hani bir on beş Temmuz hadisesinde de hasarlar ödenmemesi gerekirken herkesin mağduriyetini giderdiler. Yine bir kriz diye o dönem yaşadığımız. Bugün de yaşadığımız bir kriz. Yine insanların mağduriyetlerini gidermek için taşın altına eline koyan bir girişimleri var. Kendilerine teşekkür etmek istiyorum bu vesileyle. Müşterilerimiz adına. Ee, güzel bir iş yapıyorlar, iyi niyetli bir iş yapıyorlar. Yaklaşımları müşteriler tarafından gayet e, anlaşılır ve sempatik karşılanıyor. Teşekkür ediyoruz huzurlarımızda tekrar kendilerine.
Peki tam bu arada şunu sorabilir miyim size? Ee, şimdi yenilemeleri gelenler olacak muhtemelen. Ee, bunlar e, da şöyle bir endişe var. Yani belki e, artık bundan sonra sağlık sigortaları çok pahalı olacak. E, biz artık bir daha sağlık sigortası alamayız. Ya da işte bunu kapsam dışı, kapsam e, içinde dahil edilen farklı poliçe, alternatifli poliçe sunulabilir belki tüketicilere. E, bu konuda tamam bir e, sigorta, e, sağlık sigortasının e, bilinirliği arttı. Fakat diğer taraftan e, hem sigortalılarda ya da yeni sigorta yaptıracaklarının da kafalarında soru işaretleri var. Siz hem e, sigortalılarla, potansiyel e, sigortalılarla, müşterilerle bir aradasınız. Aynı zamanda sigorta şirketleriyle de iletişim halindesiniz. Buradan sizin bundan sonraki e, sigorta, sağlık sigortası portföyü hakkında e, sigorta şirketlerinden beklentiniz nedir? Yeni ürünler, fiyat konusunda böyle bir beklentiniz var mı? Daha kolay e, bunların daha geniş kitlelere satılması açısından.
Bence hani bu süreci atlattıktan sonra bir fırsat olarak değerlendirmeleri gerekiyor. Ee, hani zaten birçok ürün var. Tehlikeli hastalıklarla alakalı olsun, e, işte doğum paketleri olsun, baktığınız zaman işte zaten virüs vesaire gibi böyle stabil yaşadığımız grip, e, enfeksiyonlar, yatarak tedaviler sınırsız olmak üzere e, birçok teminat var. Şu an bence gerekli olan birçok e, teminata sahip sağlık poliçeleri bugün Türkiye'de işleyişi devam eden. E, Ben şu şekilde ifade edebiliriz. Hani bu, bu bence daha iyi anlatılmalı, daha iyi aktarılmalı müşterilere, sigortalılara. Hani zaten içi çok dolu bir ürün var. Her yani birçok sigorta şirketinde aşağı yukarı poliçeleri birbirine benziyor. Ben çok sürprim uygulayacaklarını düşünmüyorum. Hani koronavirüsü sürecinin ardından hani hasar primlerini vesaireyi çok etkileyeceğini, çok sürprimlerle geri dönüş sağlayacaklarını düşünmüyorum. Yine rekabetçi uygun fiyatlar olacaktır. Çünkü sağlık sigortaları havuzu olan bir ürün. Dolayısıyla e, havuzu olduğundan dolayı yani burada baktığınız zaman hadise vaka sayısı vesaire hani yine havuz karşılayacaktır ve zaten spesifik bir durum. Dolayısıyla sigorta şirketleri de bu korona hadisesinden dolayı hasar prim, sürprim gibi bir e, pahalılık da müşterilerin önüne e, gitmeyeceklerdir diye düşünüyorum. Daha rekabet çerçevesinde, daha rekabet içerisinde e, bir anlayışla, bir davranış şekliyle ulaşacaklardır diye e, tahmin ediyorum. Yani tabii ki kendileri bu konuyu belirleyecek olan kişiler. Ama ben Türkiye'deki sağlık poliçelerinin çok kapsamlı olduğunu düşünüyorum.
Göreceğiz aslında. Bunu hep birlikte göreceğiz.
Özür dilerim Can Bey.
E, peki bir de e, iş dünyası ile ilgili sorum olacak size.
Göreceğiz.
İş dünyasında da öbür tarafta da işler durdu. Aslında e, birçok yerde belki çalışma şartları farklılaştı. E, onların da gelirleri azaldı. Ödemeler e, de azaldı. Bence iş dünyasına da sigorta konusunda e, özellikle KOBİ'lere buradan bir mesajınız olur mu?
Ben şu, şu şekilde bir mesajımız olabilir. Hani sigorta e, işiyle ilgilenen bir firma olarak. E, bu süreç geçici bir süreç. E, yani benim, ben bu konuyla ilgili çok umutluyum. Hani özellikle ilaç vesaire süreçleriyle ilgili e, hadiseleri, gelişmeleri çok takip eden de biriyim. E, yani bir, bir buçuk aylık, iki aylık bir süreç olarak kabul ediyorum ben bu durumu.
Biraz da bu iş dünyası tarafına bakalım isterseniz.
Efendim Can Bey.
Özellikle de KOBİ'ler, sizin çünkü müşterileriniz arasında o kesimden de çok e, sigortalınız olduğunu düşünüyorum.
Tabii.
Orada da e, biraz en azından hayat e, yavaşladı diyelim, durdu deyip kötümser bakmayalım. E, onlar da sigorta yapma konusunda çok hassas. Aslında çok da istekli bir kesim de değil. Ama bu süreçte e, hiç yaptırmamayı da tercih etmesinler anlamında. Onlara da önerileriniz olabilir mi?
Tabii ki Can Bey, küçük ve orta ölçekli işletmelerde özellikle böyle yenilemelerini yaparken arkadaşlarımızın özellikle ifade ettikleri bu sürecin geçici olduğu, bu kriz döneminin geçici olduğu ile ilgili kendilerinin hani bir yıllık poliçe yaptırdıklarını, bu şekilde değerlendirmeleri gerektiğini, faaliyetlerinin devam edeceklerini anlamında sürekli olarak bilgilendiriyoruz. Ben de yani tavsiye edebileceğim sigorta poliçelerini yaptırmaya devam etsinler. Bu süreç geçici, arkadaşlarım ifade ettiği gibi bir iki ay içerisinde üstesinden geleceğimiz bir durum bu süreç. Ee, siz de takdir edersiniz ki. Dolayısıyla faaliyetleri devam edecek. Yaptırmış oldukları poliçe üç yüz altmış beş gün boyunca, bir yıl boyunca e, teminatta olacak ve birçok riskle karşı karşıya kalacak. Özellikle personelini vesaireyi böyle yarı zamanlı veyahut da tam zamanlı e, işten çıkartmış veyahut da e, ev iznine göndermiş olan işletmeler için hani hırsızlık riski olsun, e, işte diğer riskler olsun, böyle daha fazla e, yükselecektir, ön plana çıkacaktır. Dolayısıyla hani yıllar içerisinde yapmış oldukları birikimi e, çok küçük primler ödeyerek e, gözleri ardında kalmadan, arasında kalmadan teminat altına alabilecekler. Sigorta şirketleri bu konularla ilgili zaten sigortalıların yanında olduğunu zaman içerisinde sürekli olarak gösterdi. Biz de acenteler olarak müşterilerimizin yanındayız. Sürekli olarak onların mağduriyetlerinin giderilmesiyle ilgili, hukuki boyutuyla ilgili e, elimizden ne geliyorsa yanlarında olduğumuzu ifade etmek isteriz. Ama geçici bir kriz dönemi için e, kalıcı e, teminatlarından, hasarsızlıklarından e, vazgeçmesinler diye tavsiyede bulunmak isterim kendilerine.
Peki e, burada e, KOBİ'lere, iş dünyasına e, ya, yani hiç vazgeçmemeleri üç tane sigorta ürününü söyler misiniz? Yani başta işte yangın mı, hır, şey mi, nedir yani üç tane ne olursa olmazsa olmaz dediğiniz üç branş.
Ben birinci sıraya sağlık poliçelerini koyarım. Yani bir sağlık poliçem olmazsa olmaz olarak kendi adıma değerlendirebilirim. Konut poliçemi e, keza aynı şekilde. Bir işletmem olmuş olsaydı ben bir sigorta acentesinde yöneticilik yapıyorum ama zaten sürekli olarak poliçemizi yaptırıyoruz üzerimize düşen. E, işletmelerinin, KOBİ'lerin poliçelerini yaptırmalarını isterdim. Ben olsam direkt doğrudan yaptıracağım. İlk gider kalemimde olacak işlerdi yani. Sağlık, konut, iş yerim
İş yerleri için yangın mıdır ilk önce?
sıraladığımız zaman.
Onu sormak istedim aynı zamanda.
İş yerleri için e, ben yangın ve
Kar kaybı sigortası var, makine kırılması var, şimdi bir alacak sigortası var. Bu anlamda soruyorum.
şöyle ya, ya, ticari paketlerin içerisinde şöyle şu anlamda söyleyeyim. Ticari paketlerin içerisinde elektronik cihaz teminatı, makine kırılması teminatı, yani yangın poliçesi dediğimiz e, serüvenin içerisinde çok büyük makineleri vesaire yoksa, bir makine parkı yoksa içeri, işletmenin içerisindeki e, cihazları, makineleri zaten teminat altına alabiliyorsunuz bir ticari paket poliçesinde. E, hani ben bunu tercih ederdim çünkü birden fazla e, teminat var. E, makine de sizin dediğiniz gibi işte alacak sigortaları da hani yapmış olduğunuz işle alakalı e, tabii e, değer kazanır. Biraz burada ben önceliği şuna göre değerlendiririm. Hani yapmış olduğunuz faaliyet alanınız e, buradaki önceliği belirler e, diye ifade edebilirim. Hani bugün çok kurumsal bir şirkette çalışıyorsanız e, veyahut da bir kamu kurumuyla çalışıyorsanız alacak sigortası belki ikinci plana düşebilir. Yani daha öncesi işveren sorumluluk ve ticari paket, yangın sigortası olabilir. Çalışanlarınızın güvenliği olabilir. Yani burada biraz faaliyet belirliyor gibi. Ben kendi şahsi görüşüm, yapmış olduğunuz faaliyet bu durumu belirliyor yani. Önceliği belirliyor.
En iyisi aslında size danışmaları, danışmaları. Yani acenteye gidip, broker'a gidip burada demeli ki benim iş yerim bu. Asgarisinden e, hayatımı devam ettirebilmem için ne gibi sigorta ürünlerine ihtiyacım var deyip siz de onlara göre e, bir e, elde yapabilirsiniz.
Tabii, aynen.
Yani onların istekleri doğrultusunda bir ürün yaratılabilir ya da e, bir e, öncelik sağlanabilir.
Aynen. Hani ben geçmişimde tabii, tabii.
E, son olarak şunu da sormak istiyorum Özgür Bey.
Ta- tavsiyede bulunabilirsin.
Şimdi e, sigorta şirketleri acenteler için e, çeşitli destek paketleri açıklıyorlar. Acente taraflarında bu konuda çok talep var. E, siz yani belki büyük bir organizasyonsunuz ama doğal olarak büyük organizasyonların da derdi de büyük olabilir çok doğal olarak. Siz e, sigorta şirketlerinin bu tür yaklaşımlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Çok kısa isterseniz onu da özetleyin bize.
Tamam. Ee, Can Bey, ben böyle forumlardan takip ettiğim kadarıyla acentelerin talepleriyle alakalı hani böyle bazı bir takım acentelerde şöyle bir beklenti içerisine girdiler şu kriz döneminde. İşte aylık, yıllık ortalama komisyonlu sigorta acentesi belirlesin. İşte bu süreçte bize peşin olarak versin. Sonraki dönemde taksitli olarak komisyonlarımızdan kessin gibi böyle beklentiler var ama sigorta şirketlerinin böyle bir şey yapmasını ben çok doğru buluyor muyum? Yani çok hani şey olarak usule çok uygun olmayabilir. Çünkü hani kazanılmamış bir şey, bir hak ediş. Dolayısıyla e, hani artı üç, artı iki bir takım branşlarda komisyon uygulaması gibi e, sigorta şirketlerinin süreçleri var. O sigorta şirketlerinin iyi niyetini gösterir. E, bununla alakalı biz e, sigorta şirketlerinden gelen e, işte artık komisyon uygulamaları, işte bu süreçte destek komisyonlarıyla alakalı e, süreci taki-, takip ediyoruz ama e, bazı acentelerin beklentisi biraz daha böyle hani faizsiz bir komisyon, bir para şeklinde olabiliyor. Böyle de bir sürece girmeyeceklerini düşünüyorum. En azından izleyecek olan arkadaşlarımız varsa ben en azından düşüncem bu şekilde. Ama artık komisyonlar değerlendirilebilir bu süreçteki. İşte branş bazında veyahut da toplam kümülde vermiş oldukları artık komisyonlarla ilgili sigorta şirketleri bir iyi niyet gösteriyor zaten şu süreçte. Bunu değerlendirmelerini tavsiye ediyorum herkese. Ama işte yıllık ortalama komisyonunun belli bir durumunu peşin verme gibi bir süreç olacağını düşünmüyorum. Öyle bir beklenti olduğu için özellikle söylüyorum yani. Peşin bir komisyon verilsin diye bir beklenti var formlardan okuduğum kadarıyla. Böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Sigorta şirketlerinin vermiş olduğu artı komisyonların en azından değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani daha reel olan tarafı konuşmak istedim.
Daha gerçekçi yaklaşıyorsunuz olaya. Tabii doğal olarak hani siz büyüksünüz belki ama çok küçük acenteler birebir hiç beklemedikleri bir anda e, orta ve onun e, daha küçük acentelerden bahsediyorum. Onlar beklemedikleri bir süreçte e, belki de işte çeşitli krediler alarak e, devam etti, öteledikleri bir takım e, maddi sorunlar olabilir.
Evet.
Onlar hazırlıksız yakalanabilir. Onlar da bence hani şirketlerin çok genelde de e, böyle bir peşin e, prim ödemeli, e, komisyon ödemeli bir alternatifi e, vallahi her şirket kendisi bilir. Olsa e, hani e, iyi olur tabii de ama e, dediğiniz gibi siz biraz daha gerçekçi yaklaşıyorsunuz olaya.
Beklenti içerisindeler Can Bey bu konuyla ilgili.
Bunlarda da karar mekanizması her şirket kendi adına değerlendireceğini düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı? Çok güzel bilgiler verdiniz bugün bize.
Bir şey ekleyeceğim. Ben, ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için. Programınızda başarılar dilerim, hayırlı olmasını dilerim. Sizin gibi bir üstadın başarılı olacağını da can yürekten inanan bir kimse olarak. Ee, koronavirüs sebebiyle hayatını kaybeden e, kişilere Allah'tan rahmet diliyorum. Hastanede yatanlara şifa diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum ölenlerin. Ee, dün profesör hayatını kaybetti. Koronavirüsüyle mücadele konusunda çok böyle e, emeğe geçmiş olan Cemil Taşçıoğlu. Sizin aracınızla kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Umarım bir an önce bu krizi hep birlikte atlatacağız. Ee, evde kalarak, kendimizi izole ederek, yetkililerin e, işaretlerine uyarak e, bu süreci bir an önce atlatacağımıza ben çok inançlıyım. Çok kısa bir süre içerisinde. E, teşekkür ederim.
Evet. Geçtiğimiz günde e, bir acente de hayatını kaybetti ne yazık ki. Buradan biz de ona da bir başsağlığı diliyoruz. Ailesine sabır diliyoruz. Allah rahmet eylesin. Genç de bir kişi.
Allah rahmet eylesin.
E, çünkü e, sizler gerçekten önemli. Her ne kadar evde çalışıyor olsanız da bir şekilde iletişim e, sahada oluyorsunuz. Yüz yüze olabilme ihtimaliniz çok da azalsa da yine var böyle bir risk. Ne olur siz de kendinize dikkat edin. Bu badireyi hep beraber atlatalım ve bundan sonra yapacağımız programları daha güzel e, şeyleri konuşacağımız şekilde olmasını umuyorum ben de.
Siz de öyle. İnşallah.
Çok teşekkür ederim program, programımıza katıldığınız, verdiğiniz değerli bilgiler için Özgür Bey.
İnşallah ben de umarım. Ben, ben de çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler dilerim. Başarılar dilerim. Hoşça kalın.
E, programımıza Mert Grup Sigorta Shop Genel Müdürü e, Özgür Özdemir katıldı. Sahaya çok yakın e, bir e, sigortacı. Kendisi e, yani e, acente organizasyonu olduğu için birçok yerden farklı e, bilgiler edinebiliyor. O yüzden e, verdiği bize mesajlar çok değerliydi. E, umarız e, bu badireyi hep birlikte atlatırız. Tüm acentler rahat bir nefes alır diye düşünüyorum ben de. E, programımız devam ediyor. E, tekrar yayın ve konuklarımız e, hemen daha sonrasında sizlerle birlikte olacağız tekrardan. Bizi izlemeye devam edin ama bu arada YouTube kanalımıza abone olmayı ve hatta abone olmak da yetmiyor. E, yayın başladığında e, size ikaz gelmesi için e, zili de işaretleyip e, sonra bizim yayınlarımızı bekleyin. Biz de sektörün nabzını buradan sizlere e, paylaşmak istiyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik kısa bir süre için hoşça kalın.